Sayın Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız ve kıymetli hanımefendi, açılış programımızın onur konuğu Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Sayın Tekin Bingöl ve kıymetli hanımefendi, milletvekili arkadaşlarım, ilçe belediye başkanlarımız, siyasi parti temsilcilerimiz, muhtarlarımız, Mersinliler, Tarsuslular, hepiniz bu özel geceye hoş geldiniz, safalar getirdiniz. İlçe belediye başkanlarımızı görünce inşallah Akdeniz eş belediye başkanlarımız da bir an önce görevlerinin başında ve bir sonraki resmi bir programda bu sıfatlarıyla aramızda görme isteğimi de ifade etmek istiyorum. Gerçekten çok zor günlerden geçtiğimiz bir zaman diliminde evlatlarımızın, gençlerimizin, kadınların çok zorluklar yaşadığı bir zaman diliminde her sabah televizyonu açtığımızda özgürlüklerimize, hukuka, demokrasiye darbe vuran gelişmelerin yaşandığı bir zaman diliminde bizi üç gün boyunca bu kaotik atmosferden uzaklaştıracak kültür, tarih, sanat, gastronomi ve en önemlisi Mersinlilerle buluşturacak bu güzel etkinlik için Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Bugün Tarsus'tayız ama çok iyi biliyoruz ki Tarsus'tan Anamur'a kadar, Çamlıyayla'dan Gülnarmut'a kadar Mersin'imizin her bir metrekaresi doğa, tarih, kültür, sanat ve insanlığın ortak değerlerinin taşıyıcılığını yapan kültürel mirası taşıyor. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız çok önemli konulara değindi. Ben de sözü uzatmak istemiyorum. Ama Büyükşehir Belediye Başkanımıza söylediklerine ilaveten şu iki küçük konuya dikkat çekmek istiyorum. Gerçekten bugün Mersin sadece bahsettiğimiz bu varlığıyla, sadece on binlerce yıllık tarihten bugüne taşıdığı değerleriyle değil, bugünkü Büyükşehir Belediye Başkanlığı idare tarzıyla da Türkiye'de bir model olarak incelenmeyi ve hak ettiği değeri bulmayı hak ediyor. Elbette sayılan hizmetler önemli ama şöyle bir adım geriye dönüp baktığımızda Sayın Vahap Seçer'in Mersin'in bütün değerlerini kapsayan, kuşatan, kimseyi öteki de görmeyen ve bence en önemlisi bu milletten emaneten elde ettiği gücü toplumsal, siyasal, ekonomik bir güç olarak muhataplarına, paydaşlarına ve rakiplerine uygulamayan yönetim tarzı şüphesiz Türkiye için çok önemli bir örneklik ve bu yoğun tartışmaların ışığında Mersin kendi sosyolojisiyle birlikte bu yönüyle de Türkiye'ye örnek olmayı hak ediyor. Türkiye'nin kıyısında bir büyük şehiriz. Maalesef hak ettiği kadar ulusal gündemde yer bulmuyoruz. Ben bu yönüyle ne dikkat çekmek isterim. Diğer bir konu da hanımefendi Sayın Meral Seçer'in öncülüğünde çiftçilikten girişime, Dokuma sanatından değişik sanat atölyelerine kadar Mersinleri, Mersinli kadınları hayatın her alanına katan kadın odaklı belediye hizmetlerinde Türkiye'deki örneklerine göre ayrı ve nitelikli bir örneklik sunduğunu düşünüyorum. Ben tekrar Büyükşehir Belediye Başkanımıza, hanımefendiye bu güzel hizmetler için teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.